Kadir Suresi. Rabbimiz Celle Celaluhu Zülcelal Hazretleri şöyle buyuruyor. Estağfirullah. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Muhakkak ki biz onu, yani Kur'an-ı Kerim'i Kadir gecesinde indirdik. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Peki Kadir gecesi nedir? Yani e, bunu sen ne olduğunu nasıl bilirsin? Nereden bilirsin? Yani sen bunu bilir misin? Peygamberimize soruyor e, Allahu Teala Zülcelal Hazretleri. Yani e, böyle buna benzer ayet-i kerimeler var. Allah bir şey bildirmeden peygamber dahi olsa kimse bilemez. Dolayısıyla her şeyi bilen adam, her şeyi bilen alim, hoca gibi birileri bir şey söylüyorsa sakın aldanmayın. Çünkü peygamber bile Allah bildirmedikçe bilemediği konular var. Dolayısıyla her şeyi bilen insanlar sizi efendim istikamete değil sapıklığa götürür. Rabbimiz Celle Celaluhu şerli insanların hepsinden cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Muhakkak ki Kur'an-ı Kerim'i biz Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu e, sen bilir misin? Efendimiz'e böyle sordu Rabbimiz. Sonra açıkladı. Leyletül Kadri hayrum min elfi şehr. Kadir Gecesi öyle faziletli, öyle hayırlı bir aydır ki bin aydan hayırlı, daha hayırlı bir gecedir. Bin aydan, bin tane ay. Bir senede on iki ay var. Efendim bunu bir çarptığımız zaman, böldüğümüz zaman seksen üç sene gibi bir zaman çıkıyor ortaya. Yani bu mübarek Kadir Gecesi öyle faziletli bir ay ki, bu Kadir Gecesi öyle faziletli bir gece ki e, içerisinde adeta bir insan ömrü kadar böyle kişiye kazandıracak böyle bir sevapların olduğu, mükafatların olmuş olduğu bir gece. Muhteşem bir gece. Yani bir insan seksen üç sene, yani bir ömürdür çalışsa etse bir şeyler kazansa, ama bu mübarek Kadir Gecesi'nde adeta o bir senelik kazanımı kazanmış oluyor. Yani burada şöyle bir e, önemli bir mesaj da var. Yani Kur'an ayetleri, Kur'an öyle yüce bir kitaptır ki bu Kadir Gecesi'nde inen bu ayetlerin, bu Kur'an'ın insan hayatında, milletlerin, devletlerin hayatında o kadar böyle faziletli hususları vardır ki yani insanlar doğruya ulaşmak için bazen on seneler, yirmi seneler, elli sene, yüz seneler gider. Doğruyu bulmak için çok büyük zaman kaybederler, bedeller öderler, acılar çekerler ama böyle diyelim uzun yıllarda anca bulabilirlerse. Fakat Kur'an'ı okuduğumuz zaman bir gecede doğruyu bulabiliyoruz. Çünkü Kur'an ayetleri Allah'ın mesajlarıdır. Çünkü aileye, ticarete, eve, sokağa, çarşıya, pazara, efendim eğitime, mahkemeye, diplomasiye, aklımıza gelebilecek her alanın efendim doğrusunu, güzelini, iyisini, faydasını, insana huzur ve mutluluk veren adaletini beyan eden kitap Kur'an'dır. Beyan eden ayetler Rabbimizin ayetleridir. Dolayısıyla Kadir Gecesi'nde inen bu ayetler insanlara, ailesinde, sokağında, çarşısında böyle uzun yıllar bedeller ödeyerek kazanacağı faydayı Allah'ın izniyle okuduğu zaman o ayetleri hemen kazanmış olur.
Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Kur'an'ı okuyan, Kur'an'la amel eden ve Kur'an'ın da şefaatine nail olan kullarından eylesin. Rabbimiz Celle Celaluhu bu mübarek gecenin faziletini beyan eden bu ayeti kerimesinde Leyletul Kadri hayrun min elfi şehr. Bu Kadir gecesi bin aydan hayırlı bir gecedir buyurdu. Kur'an'a dikkat çekiliyor. Kur'an ayetlerine. Sonra devam ediyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Tenezzelül melaiketu. Bu gece melekler iner. İner de iner. Ve ruhu, bir de ruh iner. Tefsirlerimizde bu Cebrail aleyhisselam. Fiha biizni rabbihim, Rablerinin izniyle melekler ve Cebrail aleyhisselamla birlikte melekler iner de iner. Min kulli emrin, her bir iş için inerler. Selamun hiye hatta madala'al fecr, ve ta şafak vaktine kadar bir esenlik, bir selamettir. Yani bu mübarek Kadir gecesi olduğu zaman işte nasip olursa önümüzdeki çarşamba günü, çarşamba gecesini perşembeye bağlayan gece, işte akşam ezanı, işte iftar vakti geldiğinde artık Kadir gecesi başlamış oluyor. Ta ertesi gün perşembe günü artık şafak vaktine kadar yeryüzüne melekler iner de iner, melekler iner de iner ve Cebrail aleyhisselam da onların başında. Şimdi burada çok önemli bir husus var. Dört büyük melek var. Bunları isimlerini biliyoruz. Efendim Cebrail aleyhisselam, İsrafil aleyhisselam, Mikail aleyhisselam, bir de Azrail aleyhisselam. Yani bunları çocuklarımıza isim olarak da verenleri görüyoruz. İsrafil veriliyor, Cebrail veriliyor, Mikail veriliyor ama Azrail verilene ben hiç rastlamadım. Yani ne hikmetse Azrail'i pek veren yok. O da Allah'ın bir meleğidir. Şimdi bu dört büyük meleğin de yani efendisi Cebrail Aleyhisselam'dır. Cebrail Aleyhisselam'ın görevi ne? Cebrail Aleyhisselam'ın görevi Allah'tan aldığı vahyi peygamberlerine ulaştırmaktır. Yani Cebrail Aleyhisselam kimlere iner? Peygamberlere. Ama bu mübarek ayeti kerimede Kadir suresinde Rabbimiz Celle Celaluhu'nun ifadesiyle e, o büyük melek grubuyla birlikte başlarında Cebrail Aleyhisselam ümmeti Muhammed için Kadir Gecesi iniyor. Allahu Ekber. Peygamberlere inen Cebrail Aleyhisselam Kadir Gecesi'nde ümmeti Muhammed için iniyor. Allahu Ekber. Yani senin için, bizim için iniyor. Elhamdülillah. Bu nedir? Bu Allah'ın bu ümmeti Muhammed'e vermiş olduğu değerdir. Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'e vermiş olduğu değerdir. Allahu Teala'nın Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme vermiş olduğu değerdir. Allahu Teala Zülcelal Hazretleri indirmiş olduğu o ilahi mesajını, ilahi kelamına vermiş olduğu değerdir. E şimdi madem ki Rabbimiz bu mübarek geceye böyle bir değer veriyor, böyle bir kıymet veriyor, o halde biz bu mübarek gecenin kadrini, kıymetini bilmeliyiz ve bu mübarek gecede inen Kur'an'ın da kadrini, kıymetini bilmeliyiz.
Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Kur'an-ı Azimüşşan'ın kıymetini bilen, Kadir Gecesi'nin kıymetini bilen ve dini mubin İslam'ı bilinçli olarak öğrenip şuurlu olarak amel eden kullarından eylesin. Tabi Kadir Gecesi'nde Cebrail Aleyhisselam böyle e, bir grup melekle yeryüzüne iner ve yere inen melekler de böyle o geceyi ihya eden ama ayakta kıyamda namaz kılarken ya da efendim gerek oturarak, yan yatarak böyle Allah'ı zikreden, dua eden, ibadet eden, secde eden, KUR'AN okuyan, salavat-ı şerife getiren, yani o mübarek geceyi ister ayakta, ister oturarak, ister yan uzanarak o geceyi ihya eden, Allah'ı zikreden her bir kula Cebrail Aleyhisselam ve melekler selam veriyorlar ve onlar için istiğfar ediyorlar. Yani o gece melekler selam veriyor ve o gece ihya edenler için istiğfar ediyorlar. Hocam biz meleklerin o bize selam vermesini biz nasıl anlayacağız? Yani onun, onun bizlere selam vermesini o geceyi ihya etmenin, değerlendirmenin içimizde bir mutluluğunu duyuyor isek anlayın ki melekler size selam vermiş. Elhamdülillah. Dolayısıyla ne yapacağız? Bu mübarek geceyi elimizden geldiği kadar değerlendirmiş olacağız.